Böyle buraya alayım sizi. Tamam.
Üçü bu tarafta.
Nasıl topluluk ruhuyla hareket edip sivil alanda değişiklikler yaratabiliriz? Buradan yola çıktık. Sonra dedik ki biz elimizdeki kaynakların hepsini toplulukları tekrar gündeme taşımak için bir şeyler yapalım ve adına Dünyalar İnisiyatifi dedik. Eski meydanda bu kadar topluluk öncüsü, topluluk temsilcisi, topluluğa gönül veren toplanmışken Agora'da bir toplu fotoğraf çekilir, değil mi?
Burada sadece yani profesyonel STK'cılar değildiler. Yani vatandaş, yani birisi doktor, birisi öğretmen, birisi ev hanım, öğrenci, yani sanatçı, müzisyen bir yere geliyorlar ve dert edin şeyleri bir yere gelmek istiyorlar, bir çözüm yaratmak istiyor. Yani asıl hikaye buradan başladı.
Topluluklar aslında işte bu dönemde ekonomik eşitsizlikleri azaltmak, dezavantajlı grupları desteklemek, belirli hak mücadelelerini gerçeğe dönüştürebilmek için aslında önemli aktörlerden bir tanesi.
Ülkenin daha demokratik bir hale gelmesi, insanların kendilerini kendileri olarak ifade edebilmesi açısından toplulukların kıymetli olduğuna inanıyorum.
16 yaşında falan bir hayal kurmaya başladım.
Bu bütün topluluklar yine ana noktada buluşuyor ve insan hakları çatısı altında buluşuyor. Değişik alanlarda mücadele eden topluluklarla bir arada olmak ve tanışmak, kendi topluluğumu da belirtmek benim için çok büyük mutluluk, büyük sevinç.
Şu an dünya toplumunun en önemli şeyi bence gönüllülüktür ve gönüllülük olmadı mı ihtiyaç sahiplerinin eksiklikleri giderilemezdi.
Biz dünyalara bu yüzden giriştik. Bir çözüm önerisi sunuyoruz aslında. Bu topluluk modelinin, yeni bir örgütlenme modelinin dünyada trend olmaya başladığını düşünüyoruz.
Sivil harekette tek başına hareket edenler de bizim için çok kıymetli. Örgütlüler de çok kıymetli. Her tür yapılanma çok kıymetli.
Sivil toplumda aslında daha önce bildiklerimi hem tekrar etme fırsatı buldum hem de daha önce düşünmediklerimi düşünme fırsatı buldum.
Tam sığmıyorsunuz.
Hemen bir daire oluşturuyoruz. Düdük sesini duydunuz. Başlar önde olacak. Başlama vuruşu bu şekilde olacak.
Buradan doldurduğum şey de cebime bir noktada buradaki karşılaştığım insanlarla yapabileceğim işbirlikleri olsun, bundan sonraki yaratacağımız değişimi birlikte kurgulamak gibi hedeflerle buradan ayrılıyoruz. Bir umutla ayrılıyorum aslında.
Gerçekten böyle bir talep, böyle bir ilgi olacağını bilmiyorduk ki. Ama başladık ve insanlar gelmek başladı.
Bu yolculukta biz sanıyorduk ki biz toplulukları tekrar gündeme taşırız ama ne gördük biliyor musunuz? Türkiye'nin her yerinde aslında zaten bu topluluklar varmış.
Topluluğun önemi paylaştığınız için bu da çok iyi geldi bize. Teşekkür ederim tekrardan. Bu yolculuk çok güzeldi, çok keyifli gitti ama bitmedi. Devam edecek.